Değerli TechInside.com izleyicileri, Eskişehir'deyiz. Güzel Sanatlar Fakültesindeyiz ve Wacom'un laboratuvarındayız. Yanımızda da Jens Kellersman var Wacom'dan. Kendisiyle yeni ürünleri konuşacağız. Dear Kellersman, welcome to Eskişehir firstly, and can you explain us for your new products?
Sevgili Jens, öncelikle Eskişehir'e hoş geldiniz. Bize yeni ürünleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, tabii ki.
Yeah, sure, of course. We have basically two new models in the Cintiq range.
Temel olarak Cintiq tarafında iki yeni modelimiz var.
One is for the office use, so it's a huge one.
Bunlardan ilki 27 inçlik ekranıyla büyük modelimiz ve bunu ofiste kullanım için öneriyoruz.
It's a big 27-inch screen with touch functions in it, lighter than before.
Bu cihazda dokunmatik özellikler geliştirildi. Bir önceki modele göre de daha hafif olduğunu söyleyebilirim.
And as far as our first feedback is, that people in the design studios really love it.
Tasarım evlerinden aldığımız ilk geri dönüşler de çok olumlu ve ürün çok sevildi.
Second one is mobile device.
İkinci ürünümüz mobil cihazlarımız ve Cintiq Companion, ürün ailemizin ikinci jenerasyonu.
It's the second generation of the Cintiq Companion. And again, same with the Cintiq 27, by the way, we have a higher resolution in that.
Bu ürün daha yüksek çözünürlüğü destekliyor ve az önce bahsettiğim ürün gibi önceki versiyonlardan daha hafif.
It's a little bit lighter than the predecessor, and it's more powerful.
Yine bir önceki üründen daha güçlü olan bu cihazla ürün ailemizle kullanıcılarımız için daha geniş seçme şansı sunuyoruz.
And with the Cintiq Companion, we also have more models available.
My second question about the enterprise side.
İkinci sorum ise kurumsal tarafla ilgili.
What can you about that?
Bu taraftaki ürünlerinizi ve projeksiyonunuzu öğrenebilir miyiz?
Yeah, you see, we are very well known in the designer area, and when it comes to professionals, they all know Wacom, and most of them, I'm proud to say, love the product.
Hepimizin bildiği üzere tasarım dünyasında çok iyi tanınan bir markayız. Wacom bu alandaki profesyonellerin yoğun olarak tercih ettiği bir marka.
But of course, creativity is not only something that creative professionals have, but it's in all of us.
Tabii yaratıcılığı yaratıcı ürünlerle destekleyebilirsiniz. Ancak geliştiremezsiniz. Biz de kullanıcılarımız için bu ürün gamımızda fazla seçenek sunarak fark yaratmaya çalışıyoruz.
And so we are developing more products in this area. I want to have that in the market, and maybe that's an success.
Bu da pazardaki bilinirliğimizi arttırıp başarılı olmamızın önünü açıyor.
Your products is so shiny in Turkey, and there are a lot of tough users in Turkey.
Sizin de söylediğiniz üzere Türk kullanıcılar Wacom'u çok severek kullanıyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
What can you say about the Turkish user and the Turkish market?
Oh, well, Turkey is a very important market for us, obviously, because we have a very young population over there.
Türkiye bizim için çok önemli bir ülke. Özellikle gelişime yatkın genç nüfusuyla dikkat çekiyor.
When you look at Facebook use, for example, there's so many people using social media, the social web.
Örneğin Facebook ya da sosyal medya kullanım oranlarına bakarsanız ne kadar haklı olduğumu görebilirsiniz.
And so for us, it makes sense to be in an area where communication is very visual.
Sosyal medyada iletişimin de görsellik üzerine kurulu olduğunu düşünürsek Türkiye bizim için yatırım yapma konusunda daha anlamlı bir ülke haline geliyor.
And that's why we very much invest into the Turkish market.
We are in the Anadolu University, and there are any different university your has a laboratories or other things?
Anadolu Üniversitesi'ndeyiz ve bu konuda önemli projeleriniz var. Biraz da bunlardan konuşabilir miyiz?
Well, to be honest, what really took me by surprise a little bit, that this institute over here in the Anadolu University is so well equipped.
Anadolu Üniversitesi'ndeki laboratuvarlarımız bizim için çok önemli. Buradan tasarım tarafında film endüstrisine ya da otomotiv endüstrisine hizmet edecek gençler yetişiyor.
Because yes, we know and we learn that from the industry, that this is expected.
Öğrencilerimizin profesyonel dünyaya hazırlanabilmeleri için de hem yeni hem de bilinen cihazları kullanmaları gerekiyor.
So if you're talking to the movie guys or you're talking to the car industry, they expect their students to be trained on the newest devices.
Benim ülkem Almanya'da bile Anadolu Üniversitesi'nde kullanılan ekipmanları kullanan üniversiteler hala azınlıkta.
And there are only a few, even in Germany, where you have so much car industry, only a few universities who are comparably equipped like Anadolu University.
Bu da öğrencilerin geleceklerini garantiye aldıklarının bir göstergesi diyebilirim.